Herkese merhaba, ben UMAY, kanalıma hoş geldiniz. Başlamadan önce bu videoyu çekmemde bana yardımcı olan kedim Simeli'ye çok teşekkür ederim. Kendisini biraz rahatsız edeceğim ama şöyle görünüyor mu? Kızım. Böyle çok yardımsever bir kedi işte. Tamam canım, yerine geç, masanın altına. Güvenli alanına geç bakalım. Evin her noktası... Aa, kalktı, özür dilerim. Canım kusura bakma. <laughs> Zaman zaman beni bıktıran yeter dedirten ve bazen bir hışımla aldığım şeyleri burnuna dayayıp al al kokla da ne olduğunu öğren dediğim anlar yaşatsa da yaklaşık 4 yıllık birlikte yaşam tecrübemizde bu varoluşunda olan merak içgüdüsü bana da ulaştı. Düşünsel hayatımda daha çok. Eskiden hissetmediğim merak duygumu 2 yıldır özellikle daha da yoğun hissettiğimi ve son zamanlarda daha yolunu bulduğunu, daha şekillendiğini fark ediyorum. Bu durum bir şeyleri merak etmekle birlikte bu merak duygusunun bir şeyleri araştırmaya evrilmesine de dönüşüyor artık. Bundan sebep kitap okumaya bu kadar vakit ayırmaya başlamış olabilirim. Bir öğrenme şevki vesaire geldi yani çok net. Hatta keşke lisede de bir kedişim olsaydı, belki o zamanlarıma da sirayet ederdi diye düşünüyorum. Gerçi o zamanlar etrafımı ve kendimi bu kadar gözlemlemeye yönelik bir birey değildim. Şimdi kendimi daha çok sorguluyorum. Ve bu sorgulama etrafımı gözlemleyerek etrafımdaki kişilerden yaptığım çıkarımlarla da oluyor. İyi ve kötü gelen yanlarımı ve yanlarını yani. Ve bu mutluluk beni zaman zaman <laughs> öldürecek demeyeyim de ama öldürecek mutluluktan diyeyim. Biraz drama. Neden bu kadar keyif aldığımı bilmiyorum ama kendimle ilgili sorular üretme ve kendime muhalefet olma hali, bilmiyorum, beni çok tatmin ediyor mu diyeyim. Beni çok şevklendiriyor daha da. Ama başkasının bana değil, benim kendime yaptığım muhalefet. <laughs> Küçük bir arka plan kayması olabilir. Tripod'da takıldım bir şey almaya çalışırken tarağımı. <laughs> Üzgünüm. Şurada kalmıştık. Başkasının benim hayatıma muhalefet etmesini sevmem. Çünkü benim başkasının yaşamındaki edindiğim çıkarımlar, farkındalıkları onunla paylaşmamın çok bir etkisi olmayacak aslında. Başkalarının bizimle ilgili söylemlerini özümsememiz genelde biz kendi hayatımızı yaşarken edindiğimiz çıkarımlar aynıysa olur. Yani sen bana söylüyorsun ama ben onu yaşamadan zaten anlamayacağım. Kendi hayatımda yaşamadan anlamayacağım yani. Yani genelde şemsiyenin başkasında girip açıldığını görmemiz tabii ki bizde bir etki yaratır. Ama o şemsiye bize <laughs> girmeden tam anlayamayız. Başkalarının hayatlarından dersler çıkartmak zamanla oluyor gibi bence. Yani bu demek oluyor ki bir olgunluk gerektiriyor. İnsanı olgunlaştıran şey de deneyimlerdir. Şimdi bu içeriğe yazmamıştım ama dün akşam Voltaire'nin Cahil Filozof <laughs> kitabını okurken altını çizmiştim ve şimdi hatırlayınca hemen araya girmek istedim bu deneyimle alakalı. Dünya üzerinde tecrübe olmadan hiçbir şey bilemediğimizi kabul etmemek için sağduyudan yoksun olmak gerekir diyor. Böyle yani benim gibi düşünüyorlar. <laughs> Pardon, ben onun gibi. <laughs> Cahil filozof. <laughs> Bir saniye dur, anlamaya çalışacağım şu an. Ben böyle anlamıştım. Benim söylediğim gibi anlamıştım. Bilemediğimizi kabul etmemek için. Neden düzgün bir cümle kurmamış ya? Bunu kabul etmemek için de... Ha, okey, tamam. Şimdi ben bir 4-5 dakika bu cümle üzerine düşündüm. Evet, benim demek istediğimi söylüyor. Bir şey bilemediğimizi kabul etmek için sağduyudan... Dur. Yine karıştı. İlk anladığım doğru ama bence. <laughs> Yani benim dediğim gibi düşünüyor. Ben onun dediği gibi düşünüyorum yani. Yine benim kişisel çıkarımlarım bazı kitaplarda denkleşmeler, buluşmalar, karşılaşmalar yaşadı. Siz okuyun, siz de karşılaşın. Olgunlaştığımızı anladığımız kriterlerde deneyimlere verdiğimiz tepkilerle ölçülebilir. Belki de içimde bir filozof yatıyordur ya da herkesin içinde bir filozof yatıyor denebilir. Ve merakıyla yeni yeni karşılaşanlar benim gibi bu filozof olma hali sanki varoluş sebebiymiş gibi hissedebilir. Bence buna tutunduğumuz kadar tutunmamız gerekir diye düşünüyorum. Yani kendime ben filozof muyum diye küçümsersek merakımız da aynı oranda küçülebilir, yok olabilir. Ben de 15-20 tane felsefe kitabı okuduğuma göre ne duruyorum? Durmuyorum işte, sizinle paylaşıyorum. Bu video herkesin içindeki filozofu ortaya çıkartmak için çekildi. <laughs> Maalesef. Sadece kedilere iyi davranın yeter. Sokaklarda onlara mama vaadiyle kandırarak sevebilirsiniz. Tabii mama vaadiyle diyorum, elinizde de bir mama olsun yani. Bazen bazı kitapları alırken diyorum ki yani bu uygulamayacağım ve bana yap denecek 10-15 maddelik içerikler de içeriyor. Ve bazı kitaplar sadece bu kalıbı, bu formatı kullanılarak sadece satış yapma motivasyonuyla yazılıyor. Ve sonuçta kişiye çok da bir şey katmıyor. Ama kedimin eve gelen su damacanasını 100 kere koklasa da bıkmaması ve her yeni siparişte tekrar koklamasından da yola çıkarak benim de bu tarz kitapları okumak merakımı cezbediyor şimdilik. Diğer taraftan kedimin damacanadan ziyade damacanaya sinen kokunun merakında olduğunun da farkındayım. Burada da hemen şöyle bir benzerlik kuruyorum. Ya benim gözlerim puslu ya da bir odak problemi yaşıyoruz ama hadi bakalım. <laughs> Görmüyorum ki. Galiba şu an odağı kilitledim gibi bir şey yaptım. Bakalım göreceğim.
Nerede kalmıştım? Ben de bu tarz okuduğum kitaplarda her seferinde yeni bir benle karşılaşıyorum. Bazılarını saçma bulup bazılarını kendi düzenime göre ayarlayıp öğrenmeye, verim almaya çalışıyorum. Kedimse yalaması bittikten sonra her seferinde yaladığı yerlerini yalayıp uyumaya devam ediyor. Ben öğrenme sürecimi bırakmadığımdan kedimden daha akıllı ve daha zeki oluyorum demektir. Burada kısa bir hatırlatmayla Goodreads linkimi açıklamaya bırakacağım. Kullananlar varsa arkadaş olabiliriz. Ekleşelim. Goodreads okuduğunuz kitapların sayfa sayfa da ilerlemelerinizi kaydedebileceğiniz ve işte yıllık hedefler koyduğunuz ve bu şekilde de okuma şevkinizi artırabilecek bir program. Oldukça yararını gördüm, tavsiye ediyorum. Şimdi insanın başına ne gelirse meraktan diyorlar. Duymuşsunuzdur illaki. Bu yargıyı biraz düzeltebiliriz bence. Her şeyde olduğu gibi merak duygumuzda da bir ölçü, denge olmalı. Yani insanın başına ne geliyorsa dengesiz meraktan geliyor da diyebiliriz. Böyle diyelim yani. Yavaş yavaş kullandığımız argo kelimeleri de düzeltmeye çalışırken atasözü müydü bu? Atasözü mü ya da bilindik işte bu tarz sözlerde de böyle minik doğru kalıplara sığdırdığımız söylemlere çevirebiliriz. Çalışalım işte yani. <laughs> Neyi merak ettiğimiz meraklarımız bizimle ilgili çok fazla tüyo da verir aynı zamanda. Nasıl karaktere sahip bir insan olduğumuzla yani. Gayri ihtiyari önümüze çıkan bir magazin haberinde bir ünlünün aşk hayatı mesela. Bunu bizi daha da meraklandırmak için yazılmış, düzenlenmiş bir postla da sunuyor olabilirler. Ama bu merak bizde oluşmaya başladığında bunu fark edip bir dakika ya bana ne bundan AQ diyebiliriz. Ve AQ dediğimizdeki o cinselliği de fark edip GK diyebiliriz. G burada totişi temsil ediyor ve totiş herkeste var. Ama A herkeste yok. Mesela ben. <laughs> Konumuza dönelim. Böyle farkındalıklarla birlikte merakımızı ehlileştirmekten bahsediyorum. Çünkü muhtemelen hepimiz bu merak duygusunu hissederken de bir taraftan içten içe suçluluk da duyuyoruz. Fark ediyoruz yani bize hiç yaramayacak bir merak olduğunu. Ama aman başkaları da bakıyor gibi bir argümanla kendimizi o farkındalık duygularına kapatmaya çalışıyoruz. Ve kapatıyoruz da. Bir taraftan da ay bize ne bundan da işte bakalım gibi bir kalıp söylüyoruz. Mesela bu kalıp da muhtemelen içten içe kendimizi rahatlatmak için söylenen bir kalıp, bir cümle. İçten içe en azından gereksiz olduğunu fark ediyorum diyoruz. Bu çok özümsenmiş bir fark ediş değil ki devam ediyoruz bakmaya. O an gereksiz merakımızı tatmin etme arzusu ağır basıyor aslında. Bu yüzden devam ediyoruz. Her alanda olduğu gibi maalesef bu sistemde de Böyle karşılaşmalarda yine bir çabanın içinde olmak gerekiyor. Ama sürekli videolarımda çaba çaba desem de bu çaba çok büyük de bir çaba değil. Yani birkaç defa fark ettikten sonra nasıl ki o merak duygusu içimize işlediyse o çabalama da kendiliğinden geliyor ve onları nötrlüyor aslında. Ve zaten yaşam dediğimiz şey de çabalamaktan ibaret. En azından bu çabalama duygusunu verimli bir şekilde dönüştürerek anlamlı da bir hayat yaşayabiliriz. Ve anlamlı bir hayat yaşamanın da verdiği vicdani rahatlık hiçbir şeyde yoktur. Varsa söyleyin, yoksa yoktur deyin lütfen. Burada suçu sadece magazine vesaire atmıyorum. Ama bu sektörün de sıfır sorumluluğu olduğunu düşünmüyorum. Sadece bunu talep etmeyi bırakabiliriz. Ay ne yedim ben bu kadar? Kızartma. Mesela geçen de bir eczaneye girdim ve burun bandı demek istediğimi söyledim ve bir bilinen bir markanın da burun bandını aldım. Diğer eczacı da bana bir burun fısfısından bahsetti. Getirmeye çalışıyorlarmış ama zormuş falan. Burundaki eti küçülterek <laughs> daha rahat nefes aldırdığından falan bahsetti. Kabaca. İsmini verdi, görürsen al falan diye. Ben de tamam belki burun bandı da işe yarar dedim. O da sanmıyorum dedi. <laughs> Ben de dedim ki neden sattınız o zaman? O da dedi ki istedin. Yine arza talebe geldik gibi. Ben almadan önce iyi bir araştırma yapmadım açıkçası. Hatta eczaneye girdiğimde onlara da sormadım ne düşünüyorsunuz diye. Ki sık gittiğim bir eczane ve genelde onlara da sorarak, öğrenerek tavsiye üzerine de alışveriş yapıyorum. Burun bandını almak çok büyük bir kayıp olmasa da benim için diğer taraftan merakımı karşılamaya çalışırken bir ton zamanı boşa harcıyorum aslında. Sosyal medyada karşımıza çıkan gönderilerin çok büyük bir kısmını yönlendirebiliyoruz. Allah'ım her şey dönmüş ya. Ben de <laughs> aynalar yani. Bununla ilgilenmiyorum dediğinde gönderide başka benzer gönderileri de karşıda çıkartmayı bırakıyor ya da azaltıyor. Bilinçli bir sosyal medya kullanımıyla da bu merak sürecini daha verimli hale getirebiliriz. Kendi özelimde yeni açtığım Instagram hesabımda kendimce yararlı bulduğum, faydalı bulduğum içerik üreticilerini takip ediyorum ve bazı kedi sayfalarını vesaire. Ve bunlar henüz onu aşmış değil. Böyle birkaç basit yönlendirmeyle çok daha kolaylaştırabilirsiniz işinizi. Bu farkındalık bir anda gelmiyor ama sevilen influencerlara bakıyorum. Takip edilen influencerlara. Evet, her gün story atma endişesiyle de aynı kalıplarla aynı şeyleri anlatıyorlar aslında. Artık cümlelerindeki vurgularına kadar ezberledim bazılarının. Bu tabii ki onun yapısı, konuşma şekli vesaire olabilir. Ama her gün Sleepy'nin nasıl kullanıldığını aynı şekilde ve aynı tonlamayla izlemekten bıktım. Ve böyle olunca bunların insana bir şey katmadığını fark etmek çok da zor değil aslında. Yani anlık olarak izlerken yükseliyorum belki, gülüyorum falan. Ama sonra da bundan rahatsız oluyorum. Zamanı bu kadar boş geçirdiğim için belki. Burada bütün zamanımızı Yararlı ve verimli geçirme zorunluluğumuz olduğundan bahsetmiyorum. Tabii ki kendimizi, kafamızı bu boş içeriklerle de rahatlatacağız tabii ki eğer yapabiliyorsak. Yani bu zamanları böyle de geçirebiliriz. Ama kabul edelim ki dozu biraz kaçırıyoruz. Ben dahil. Sen neden dahil olmuyorsun ki zaten? <laughs> Biri ne yapıyor diye merak edip baktığımızda aynı şekilde 10 influencer'ı daha merak edip sayfalarına girip bakıyoruz. Ve hepsi her gün aynı evinde aynı şekildeler. Tabii motivasyonumuz bize iyi gelen şey her gün aynı şeyi, aynı rutini görmek de olabilir. Bilmiyorum. Herkesin ihtiyaç listesi farklıdır. Ben sizi hiçbir şeye zorlayamam. Ben sadece yol gösterebilirim. Doğru yolu gösterebilirim. <laughs> Yani kalıpları vesaire iyi anlayıp özümsememiz gerekiyor. Her anımı verimli geçiremem ki düşüncesini suistimal etmemekten bahsediyorum. Kendimizi suçlu hissettirecek kadar zamanı boş geçirmek beraberinde bu suça bir ceza vermeyi de getirebilir. Bir ödülmüş gibi yediğimiz yemek içten içe kendimizi cezalandırmanın bir öğünü olabilir mesela. Ya da bir anda kendimizi boş zamandan soyutlayıp çok da büyük hedeflerle zamanımızı dolu, verimli geçirmeye kendimizi zorlayabiliriz. Ama zorla yapılan bir eylemin de faydası ne kadar olur tartışılır. Bu sefer de beynimiz aslında bize yasak olanı düşünmeye başlar ve yine faydalı olamayız. Bir kısır döngü gibi. Ve biliyoruz ki hem kendimize hem etrafımıza olan yargılarımızın, hareketlerimizin bilincinde değiliz her zaman. Daha çok yeni Özgür İrade diye bir kitap okumaya başladım. Bununla da bu bilincinde olmak ve olmamakla ilgili bir içerik çekmeyi düşünüyorum. Umarım kitabı anlayabilir ve onu bir içeriğe dönüştürebilirim. Beklemede kalın. Bunlardan haberdar olmak için kanalıma abone olup, zil açıp destekleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Bu öğrendiğimiz kalıplarla hareket ediyoruz. Ve kim bilir farkında olmadan ne cezalar verdik kendimize. Ne kadar kötü hissettirdik ve bu kötü hissetme halini de başka şeylere yorduk. Aynı şekilde diğer insanlara da öğüt verme adı altında ne kadar çok yollarını kapattık ya da motivasyonlarını düşürdük. Onları kötü hissettirdik. Bu merak durumu sadece kendi hayatımda ya da sosyal medyada gözlemlediğim bir durum da değil. Başlarken de söylemiştim ya, merakımız bizimle ilgili nasıl bir birey olduğumuzla ilgili de fazla şey anlatıyor. Özellikle de iletişimde olduğum kişilerin hem insanların hem kendi hayatıma da kötücül meraklarını görmemle de birlikte bir dakika ya, bu dışarıdan çok çirkin görünüyor ve bunun hiçbir tarafa faydası da yok. Yani şu an bu kişi benimle samimi bir iletişim kuruyor gibi ve ben de buna aldanıp özel hayatıma da değiniyorum konuşurken. Ama sonrasında da bu diyaloğun laf arasında ağzımdan Dedikodu malzemesi alma ve bunu benim arkamdan başka kişilere yayma, beni kötüleme ya da yargılama motivasyonuyla olduğunu fark etmek biraz mide bulandırıcıydı. Yani kötücül diyorum çünkü bu merakın yargılama motivasyonuyla yapıldığı çok belli. Benimle iyi iletişim kurmak adına bir tanışma konuşması değil yani. Bu cahil merakın ne kadar kötü göründüğünü fark etmek beni kendimde özellikle bu konuyu düşünüp tartmama sebep oldu diyebilirim. Yani şimdi ben karşımdaki kişiyi fark ettim iyi motivasyonları olmadığını. Peki benim nasıl motivasyonlarım var? Benim merakım benimle ilgili ne söylüyor? Artık benim için önemli olan nokta o aslında. Hepimiz için önemli olan nokta o olması gerekiyor. Yoksa başkalarının kötücül merakını bir başka birileriyle konuşmak bu sonu gelmeyen bir diyalog ya da bir dedikodu şekli. Bireysel olarak sorumluluğumuz başkalarının kapısının önünü değil, kendi kapımızın önünü süpürmeyi gerektirir. Kendi kapının önünü süpürdüysen de o zaman o temizliğin tadını çıkar. Eğer yapabildiysen. Aristoteles merakı evrensel olan bilme arzusu ve öğrenmenin kendi iyiliği için bilgiyi araması olarak ifade ediyor. Merakımızı şekillendirirken bu cümleyi baz almak oldukça işimize yarar gibi aslında. Yani sorgulamalarımız arasında iyiliğimiz için olması motivasyonunu, kriterini ekleyebiliriz. Mesela bir kedi dergisinde, linkini açıklamaya bırakırım okumak isterseniz. Bazen evlerimizde kedilerimizi ararken onların bizi sessizce izlediğini fark ettiğimizi örnek veriyor. Ve bu davranışlarını şöyle açıklıyor. Seni biliyorum, şu an ilgimi çekecek bir farklılık yapmıyorsun ki neden rahatımı bozayım? Yani kedilerin sadece ilgi çekici yeni olayların arkasından koşmaya vakit harcadıklarını ve bir bilge gibi enerjilerini doğru şeye sakladıklarından bahsediyor. Bu durum biraz Spinoza'nın da bahsettiği gibi doğayı gözlemlemek ve onunla bütünleşmeyi de içeriyor gibi. Benzer şeyler yani. Şehir hayatında da doğayla bütünleşmek biraz böyle oluyor. Herkes gitsin çapa yapsın, tarla kazsın demek değildir eminim ki. Doğadaki canlıların yaşayışından bir şeyler çıkartmak, bir bağ kurmak aslında. Belgeseller özellikle bu noktada işimize yarayacak içerikler olabilir. Ama kedimin merakı bana geçti desem de o temizlik <laughs> içgüdüsü geçti diyebilirim. Hala her gün süpürge yapmak rutinim ya da alışkanlığım olamadı maalesef. Ben bu yaz ne yapacağım ya? Bir klima sponsoru bulacak kadar bu kanalı büyütebilir miyim? <laughs> Of. Buraya kadar edindiğimiz bilgilerle aslında merakın hepimizde olduğunu biliyoruz. Ama hepimizde aynı şekilde işlemiyor ve bu kişinin sahip olduğu bakış açısıyla, belki vizyonla alakalı. Aslında bütün duyguları yaşayış şeklimiz, bakış açımızla çok alakalı. Bu yüzden yeni, sağlıklı bakış açıları edinmek, öğrenmek de Bir o kadar önemli oluyor. Mesela 3-4 soruluk kısa bir pratik. Bugün neleri merak ettim? Bu merakım bana nasıl bir fayda sağladı? Bu merakım benden ne kadar zaman çaldı? Beynimi ne kadar meşgul etti? Bunları gece yatmadan önce kısaca bir sorgulayın bakalım neler çıkacak. Ya da bir defter pratiği olarak da yapabilirsiniz. Soruları kendinize göre artırabilirsiniz. Benim için de aklıma bunlar geldi. Cevaplar sizi tatmin edecek mi mesela merak ediyorum. Bu sorgulama hali zamanla günlük hayatımıza da bulaşacak. Ve o anlar içinde de sorgulamaya başlayacağız merakımızın saçmalığını. Ha bazen tamam ya şimdi şu boş merakımla ilgili de konuşabilirim. Zamanım böyle aksın gitsin diyeceğimiz anlar da olur elbet. Ama bu anlar ne kadar çoğalıyor ya da sık tekrarlanıyor, buna dikkat etmek gerek sanırım. Mesela az önce de örnek verdiğim bu merak hali kötücül bir dedikoduyu da doğuruyorsa bu kötü olma hali bizim ruhumuza ve hayatımıza da işleyecek. Bunun da bilincinde olmamız gerekiyor. Yani giden, eksilen sadece zaman da değil. Ben kendi sürecimi gözlemlediğimde bu tarz gece sorgulamalarının sadece merak konusunda değil, diğer başka alanlarda da yaptığım pratiklerle işime yaradığının, bu konularda zamanla daha iyi aksiyon aldırdığını da gözlemliyorum. Sonu biraz o yapmadığımız alıştırmaları veren kitaplara benzese de yine de paylaşmak istedim sizinle. Her gün düzenli olarak yapmasam da bu artık kötü hissettirmiyor beni. Varmam gereken bir yer varmış gibi bakmıyorum çünkü. Motivasyonum daha iyi bir birey olmaya çalışmaksa iyi gelen şey o çalışma hali olmalı zaten. O çalışma halini, o çabada olma halini kendime zulmetmeden gerçekleştirmem gerekir. Kötü yanlarımdan bir anda kurtulamayacağımın farkındayım ve bu anlarımı bazen icra etmek üstüme bu kadar da gelmem gereken bir alan değil. İyi insan olmak tamamlanabilen bir süreç mi onu da bilmiyorum. Etrafımda evet ya bu süreci tamamlamış dediğim kimse yok. Ama bu kişi bu sürece başlamaktan bile çok uzak dediğim kişiler var. Bu belki yanlış yargılar, çıkarımlara dayanan bir gözlemdir, bilmiyorum. Bunu öğrenmek de bir süreç olacak işte, yaşayıp göreceğim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım kanalıma abone olup destekleyebileceğiniz, yorum yapıp beğenebileceğiniz rahat, özgür bir hayatınız vardır. Yoksa da yapacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.